Güzel güzel kocaman evmiş kızım burası.
Tabii kocaman amcacığım, sen hiç dert etme. İşte çıkamam edemem bize büyük falan diye. Bu evin asansörü var, asansörü. Asansöre bindiniz mi yukarıdasınız. Bindiniz mi aşağıdasınız.
Bir üst katları göreyim bakayım. Güzel güzel. Benim hanım da sever burayı kızım.
Sever tabii amcam, sevmez mi? Bak sen ne güzel düşünmüşsün. 50 yıldır evliymişsiniz. Yıl dönümünde ev almak çok ince bir fikir. Sever bence, rahat edersiniz bundan sonra.
Kızım şu karşıda da bir ev var. O da güzelmiş.
Ha o mu? Orası da satılık amcacığım da. Ben ilgilenmiyorum. Orayla başka emlakçı ilgileniyor. Sen beğendiysen biz bu evde anlaşalım seninle. İşlemleri yapalım mı? Ne dersin?
Yani evladım güzelmiş burası. Gayet de büyük görünüyor. Evet teyzeciğim, elimdeki size uygun ev bu. Biraz renkli ama herhangi bir üst katlara iniş çıkışta sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü bakın asansör var. Ha yavrum bir çıkayım da bakayım üst katlara. Ah, güzelce mekan asansörmüş yavrum. Ah, oh, ay. Oo, güzel güzel. Geniş. Torunlar gelince oyun alanı olur burası.
Bir problem var mı kızım işlemlerde?
Yok yok, hiçbir problem yok bey amca. Şimdi fiyatta anlaştığımız gibi tamamdır. Hayırlı olsun, ev sizindir.
Sağ ol kızım. Emekli maaşımla aydan aya öderim ben.
Geniş teras, bol oda, bahçeye açılan da mutfak. Ha yavrum çok beğendim ben. Alacağım bu evi. Tamam o zaman işlemlerinizle ilgili olarak hadi bizim emlak ofisine gidelim. Gel teyzeciğim yardım edeyim sana. Ha, sağ ol çocuğum, hadi gidelim madem.
Evim de evim. Hanım çok sevecek.
Heh, anahtarlarınızı da vereyim. Güle güle oturun amcacığım.
Sağ ol evladım.
Ah, bir sorun yok değil mi çocuğum? Bizim bey maaşıyla aydan aya ödeyecek bakalım evi. Evet, bakalım. Hiçbir sıkıntı yok. Maaşının ödemesine de gayet uygun ev. Ev artık sizin. Gidelim çocuğum eve anahtar teslimine. Gel.
Kızım gözüm de görmüyor, yardım et.
Dur dur amca, ben sana yardım edeyim. Ver şu anahtarı bakayım.
Gözüm görmüyor ya.
Benim beyin sesi geliyor sanki kızım.
Dur dur, açılacak amca. Olmadı bir çilingir çağırırız.
Bu benim hanımın kokusu. Hacı ya.
Aa, bey sen ne yapıyorsun burada?
Hanım sen ne yapıyorsun burada?
Ha, o anahtar da ne bey?
Sana ev aldım. Bak kocaman ev.
Bey ben de sana ev aldırdım. Bak kocaman.
Hıh, hanım aldın mı dedin, aldırdın mı dedin?
Bey senin de kulaklar mı gitti ne etti? Aldırdım, sen diyordun ya emekli maaşımda pey pey ederim aydan aya diye. Ah, bu evi seçtim.
Öderiz öderiz.
Öderiz tabii. Madem iki evimiz oldu, birini kiraya veririz, birinde otururuz bey.
Yok yazın orada kalırız, kışın burada kalırız. Gel kış şimdi.